Diyorlar ki madem Allah'ın gücü her şeye yeter, neden melekleri kullanıyor? Neden bir aracı kullanıyor işlerini yaparken? Ben de cevap veremedim hocam.
Evet. Akıllarını kullanmayınca insan öyle buyurdu. Allah aklını kullanmayanların üzerine pisliği döker dedi. Bu pislik manevi pisliktir. Aklını kullanmadığı için şeytanın vesvesesi üzerine yağar. Allah her şeyi bir vesileyle yapar. Bir vesileyle yapmadığı bir şey var mıdır? Hayır. Ne buyurdu? Rızkınız göktedir, onu biz indiriyoruz. Rızkınızı biz veriyoruz. Sizi biz doyuruyoruz. Değil mi öyle? Bu durumda neden Allah'ın kudretlerinden rızkımızı almıyoruz? Niye arayıp çalışıyoruz? Allah her şeyi bir vesileyle yaratır da ondan. Dilerse bulut olmadan da yağmuru yağdırır ama bulutla yağdırıyor. Aynı şekilde hidayet Allah'tandır dedi. Hidayeti ben veririm dedi. Peygamberine de sen hidayet edemezsin, sen sevdiklerine hidayeti veremezsin dedi. Hidayet Allah'tandır dedi ama peygamberini vesile yapıyor. Birinin hidayete erebilmesi için peygamberine tabi olması gerekir. Hidayeti onunla veriyor. Bir vesileyle yapıyor. Vesileyle yapmadığı hiçbir şey yoktur. İmanı da bir vesileyle veriyor, hidayeti de bir vesileyle veriyor, rızkı da bir vesileyle veriyor, yağmuru da bir vesileyle yağdırıyor. Aynı şekilde melekleri de manevi olarak işte vesile ediyor. Biz anlayalım diye. Eğer böyle olmazsa arada perde olmaz. İmanla küfür belli olmaz. İmtihan olmaz. Kazanma imkanı olmaz. Evet.